Çeliş hidro, hidrojen, hidrojen bombası ile atom bombası kaçışıydı. Aldınız payınızı, çağırdınız Ahmet dayınızı, uzun Ahmet dayınızı denemeyi. Kızılbaş İsmail'in derde geldi şu, şu kamış bir tane şu kanal o tarafta bir simit kanal var. O kanalda o tarafta da bir kanal var. O, kanalın kanal o tarafın dolu uzun Ahmet. Kızılbaş İsmail'in kardeşi uzun Ahmet. Tural müəllimi Kapta Bancı Filanın müdürü Tural müəllimi işten birazdan sonra azad edecektir. Demek ki azad olunubdur. Birazdan sonra bak bir şey azad olacak. Allah ona ne ehliyet eləsin. Allah ona ne ehliyet eləsin. Keçir onu.